Trabzonspor Kulüp Başkan Yardımcısı Sayın Ertuğrul Doğan bizleri kırmadı. Hazır sanıyorum. Ertuğrul Başkanım, hoş geldin yayınımıza. Hayırlı bayramlar dileyelim.
Sağ olun, iyi günler. İlk başta herkesin bayramını kutlarım.
Konuşmuyorsunuz biliyorum. Ayrıca teşekkür edelim. Yönetim olarak aldığınız bir karar var. Tabii ki saygı duyuyoruz. Başkan gerekli açıklamaları yapıyor. İstedik ki bayramda hem bayram mesajınızı Trabzonspor taraftarlarına ve camiamıza iletelim.
Doğru.
Hem de Trabzonspor cephesindeki 12 Haziran'da oynanması planlanan ligle ilgili Trabzonspor'un fikri, görüşü, niyeti, tavrı nedir? Onu gerçekten çok çok merak ediyoruz. Neler söylersiniz Sayın Doğan?
İlk olarak tüm taraftarlarımızın Ramazan bayramını kutlarım. Herkes inşallah sağlıklı, mutlu şekilde günler dilerim. Trabzonspor <clears throat> 12 Haziran'da büyük bir heyecanla bekliyoruz. Biz dediğimiz gibi daha önceden devletimizin verdiği her türlü karara saygılıyız. Ligler oynanacak deniyorsa ligler oynanacaktır. Trabzonspor camiası olarak da biz zaten hazırız. İdmanlarımızı yapıyoruz. Şampiyon olmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız. İnşallah 8. şampiyonluğumuzu burada kazanmış olacağız.
Sayın Doğan, şunu soracağım. Tabii bu süreçte o kadar çok demeç, o kadar çok açıklama yapıldı ki özellikle ligde düşme potasındaki, küme düşme hattındaki takımların küme düşmeme ısrarları Kulüpler Birliği toplantısında da bu ifade edildi, dile getirildi.
Evet.
Trabzonspor tarafından ligin oynanmamasıyla ilgili hiçbir talebi yok. Oynansın diye ısrarı var ve devletimizin yapacağı her açıklamaya da saygılı bir şekilde riayet edeceğini hem siz sosyal medya üzerinden yaptığınız açıklamalarla hem Sayın Ağaoğlu yaptığı açıklamalarla ifade etti.
Evet.
Neden bir anda U dönüşü yaptı bu kulüpler? Neden tavır değişikliğine gidildi? Özellikle bazı kulüplerin teknik adamları koronavirüsün başlangıç süresinde yaptığı açıklamalarla geçen zaman zarfı içerisinde bir anda böyle 365 derece dönen bir seyir aldı. Böyle bir lobi varmış gibi bir itibar çıkıyor ortaya ve az önce de sizden önce de Ahmet Metin Genç Başkanım çok güzel bir konuya temas etti. Tüm Trabzonsporluların ortak sesi oldu aslında. Lig 12 Haziran'da başladı ve Trabzonspor üst üste iki tane deplasman maçı oynayacak ve olası bu deplasman maçlarından liderliği kaybederek geri dönmesi halinde ve vakaların diğer kulüplerde artması sonrasında federasyonun alacağı bir karar bundan sonrası için nasıl bir ortam doğurur?
Yani o en son yaptığımız konuyla alakalı tabii böyle bir şeyi aklımıza bile getirmek istemiyoruz. Bu Türk futbolunu tam anlamıyla kaosa sürükler. Böyle bir şeyi de Trabzonspor asla kabul etmez. Bu lig eğer başlayacaksa sonuna kadar oynanacak. Bu kadar basit yani. Hiç buna biz çok bu konuda şey yapmak istemiyoruz. Bunun tartışılacak bir tarafı da yok. Ahmet Bey zaten gerekli bununla alakalı Trabzonspor Kulübü'nün düşüncelerini federasyon yetkililerine aktardı. Budur, bu lig başlar. Başlayacaksa başlar. Başlıyorsa bitecek.
Başkanım şunu da soracağım.
Yani
Tabii ekonomik anlamda bundan sonraki süreç bütün kulüpler için çok sancılı geçecek ki karla kapatan Trabzonspor Türkiye'de tek olma özelliğini taşıyor. Özellikle mali konularla Trabzonspor cephesinde siz çok yakından ilgileniyorsunuz, takip ediyorsunuz, bu süreci yaşıyorsunuz, sıkıntılarla boğuşuyorsunuz.
evet.
Çok kez aslında dar ağacından Trabzonspor'u alan isimlerin başında, en başında gelen birisiniz ve bundan sonraki süreci Türk futbolunda nasıl değerlendireceksiniz? Ekonomik anlamda çok ciddi sıkıntılarla boğuşacağı benziyor kulüplerin. Özellikle yayıncı kuruluşun bu kadar baskısı, ısrarını nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi hatırlarsan sen de bu kongrede bu konuyu konuşmuştuk. O zaman da söylediğim gibi Trabzonspor'un en az 3-4 yıllık bir program ihtiyacı vardı. Biz bu program dahilinde hareket ediyoruz. Şöyle söyleyeyim. Hesaplarımızı zaten güncellemiştik. Fakat korona konusundan sonra, bu koronavirüsün tüm dünyada yarattığı etkilerden sonra ekonomik anlamda şu anda güncellemeye gidiyoruz. Trabzonspor her türlü duruma hazırlıklı. Yani kimsenin bu konuda aklından acaba ne yaparız, nasıl olur, nasıl gider? O, eski dönemler kapandı. Biz bu saatten sonra da ne yapıyorsak tamamıyla karşılığı belli noktalarda hazırdır ve tedbir alınmıştır. Örnek vereyim, şu an yine kulübümüzün 1 TL hiçbir oyuncusuna borcu yok şu dönemde bile. Bunun yanında bir örnek daha vereyim. Yani mesela personel maaşlarımızı bayram öncesinde herkesin bayramını düşünerek dün itibariyle, cuma günü itibariyle pardon, herkesin hesabını yatırdık. Dediğim gibi hesabını kitabını baştan iyi yaparsan sonra sıkıntı yaşamazsın. Yani matematik basit. Matematiğin kurallarını uygulamak lazım. Nasıl kendi şirketimizde biz bunları uygulayarak hareket ediyoruz? Trabzonspor'da kendi şirketimizde de görüyoruz. Kendi işimizde yapmadığımız hatayı burada yapmıyoruz. Bunun yani aslında baktığın zaman doğru bir tane ve çok abartılacak bir tarafı yok. Eğer gerçekten niyetin ise, gerçekten takımını düşünüyorsan, camianı düşünüyorsan, camiayı bulunduğun dönem sonrasında bir boyundurun içine sokmak istemiyorsan gereken tedbirleri alırsın. Bunu da taraftarını güzelce anlatırsın. Herkes de iyi anlatıldığı zaman bunu saygıyla karşılar. Çünkü Trabzonspor'un gelirleri bellidir. Trabzonspor'un gelirlerinin üzerinde bir giderle yönetmeye kalkarsan Mevcut durum haline gelir.
Evet.
Biz kendi dönemimizde bunu yapmayacağız.
Başkanım şunu da soracağım. Tabii ki Obi Mikel'le başlamıştı. Koronavirüs nedeniyle futbol oynamayacağını ve ülkesine dönmek için çok ısrarlı davranış göstermişti. Siz de çok net tavır alarak bu süreci Trabzonspor'da Obi Mikel sürecini noktalandırdınız. Yabancı futbolculardan böyle bir taleple size gelen oldu mu? Böyle rahatsızlıkları olan bir futbolcunun size talebi oldu mu? Özellikle yine Sosa ve Novak konusunda yine basına yansıyan bir takım haberler oldu anlaşma noktasında. Gelinen süreçte nasıl bir yol haritası belirlediniz bu iki oyuncu ve önümüzdeki sezon için yine ortaya atılan özellikle genç isimler var gündeme gelen. Bunlarla ilgili neler söyler Sayın Doğan?
Şimdi ilk olarak koronavirüsle alakalı yabancı futbolcularımızdan bize gelen herhangi bir konu yok. O bir Mikel'de vardı. O bir Mikel'le alakalı konuyu da çözdük biliyorsunuz durumu. Onun dışında tüm oyuncularımızın tamamı liglerin başlamasını bekliyor. Büyük bir heyecanla. Herkes 8. şampiyonluğumuz için konsantre vaziyette liglerin başlamasını bekliyoruz. İdmanlarımızı yapıyoruz. O ilk konu. İkinci konu olarak sorduğunuz soru transferlerle alakalı biliyorsun. Doğrudur. Birçok genç isimle görüşüyoruz. Basına yazıyan bazı isimler var ama hiçbir gerçek değil. Onu söyleyebilirim. Ama herhangi bir oyuncu hakkında da beni biliyorsun. Tek bir kelime bilgi vermem.
Biliyorum. <laughs>
Yani o konuda da taraftarlar kusura bakmasın. Çünkü biz yani bilgiyi tabii ki Trabzonspor'un çıkarları için vermiyoruz. Çünkü bu konu yayıldığı an hemen bu menajerler tarafından kullanılıyor ve rakamları yükseltmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu konuda taraftarımız bizi, dinleyiciler mazur görsün. Ama Trabzonspor bu dönem bir aksilik yaşamazsak çok önemli genç isimleri kadrosuna katacak. Sosa ve Novak konusunda ikisi de Trabzonspor'da kalmak istiyor. Biz de onlarla beraber çalışmak istiyoruz. Başkanımız bugün Trabzon'a geliyor. Trabzon'da gerekli görüşmeleri kendileri zaten yapacak. İnşallah güzel haberleri önümüzdeki haftalar içerisinde taraftarlarımıza vereceğiz.
Başkanım çok çok teşekkür ederim. Bu yoğun gündeminizde bizi kırmadınız. Çok önemli açıklamalar yaptınız. Tekrar hayırlı bayramlar diliyoruz Haber61 ailesi adına sizlere ve ailenize.
Sağ olun, size de iyi bayramlar. Taraftarlarımıza bayramı kutlarım. Sağ olun. İyi bayramlar.
Çok çok teşekkürler. Evet.